Pers Sultanı iki adamı ölüm cezasına çarptırmış. Mahkumlardan biri sultanın atını ne kadar çok sevdiğini biliyormuş. Bu yüzden sultanın huzuruna çıkıp şöyle demiş: "Eğer hayatımı bağışlarsanız bir yıl içinde atınıza uçmayı öğretebilirim." Sultan bir an durup düşünmüş, dünyadaki tek uçan ata sahip olma hayali gözlerinde parlamış. Sonunda bu teklifi kabul etmiş. Diğer mahkum şaşkınlıkla arkadaşına dönmüş. "Sen de biliyorsun ki atlar uçamaz. Nasıl böyle delice bir fikirle sultanın karşısına çıktın? Sadece kaçınılmaz olanı geciktiriyorsun." Birinci mahkum gülümsemiş ve şöyle demiş: "Pek sanmıyorum. Ben kendime dört özgürlük şansı verdim. Birincisi, sultan bu yıl ölebilir. İkincisi, ben ölebilirim. Üçüncüsü, at ölebilir. Dördüncüsü ise belki de gerçekten ata uçmayı öğretebilirim." Hikayeden çıkarılacak ders, hayat çoğu zaman belirsizliklerle doludur. Ne olacağını bilmeden yürürüz ama yine de yürürüz. Çünkü bizi yaşama bağlayan şey ihtimallerin sıcaklığıdır. Umut bazen küçücük bir ihtimalin ardına saklanır, bazen imkansızın kalbinde filizlenir. Umudu olan insan ölümü bile kandırabilir. Çünkü o her şeye rağmen yaşamayı seçer. Unutma. Yaşam aslında umudun diğer adıdır ve umut edenler kaybetseler bile asla yenilmezler.